Merhaba, ben Lütfi. Bu projede teknik ve yöntem kısmından sorumluyum.
Merhaba, ben Ravza. Bu projede montajdan sorumluyum.
Merhaba, ben Nursena, yazılım kısmından sorumluyum.
Merhaba, ben Emine. Bu projede yöntem ve teknikten sorumluyum.
Merhaba, ben Azra. Bu projede literatür ve yazılımdan sorumluyum.
Merhaba, ben İlayda, yazılım kısmında görevliyim.
Merhaba, ben Abdullah, yöntem ve teknik bölümünden sorumluyum.
Merhaba, ben Rümeysa Dilek. Takım kaptanıyım. Takım koordinasyonundan sorumluyum. Takımımızın ismi Hareketin Işığı. Projemizin adı Pedalden Kalbe. Günümüzde artan teknoloji bağımlılığından dolayı insanlar hareketsiz yaşamı benimsemiş ve bu hareketsiz yaşamı benimsemesi sonucunda obezite oranı gün geçtikçe artmaktadır. Bu artan obezite sadece Türkiye'de değil, dünyada da artış göstermektedir ve 7'den 70'e herkesi etkilemektedir.
Projemiz 3 adet bisikletten oluşmaktadır. Bisikletlerimizi touring standları üzerine sabitledik ve bir yarışma platformu oluşturduk. Yarışmacılarımızın bisiklete binip pedal çevirmesiyle beraber dinamo sayesinde ürettiğimiz elektrik önce regülatör devremizden geçip sabit bir voltaja dönüşmektedir. Ardından ürettiğimiz elektrik şarj kontrol cihazına girerek akümüzü şarj etmektedir. Akümüzden gelen enerji yarışma sistemimizin çalışmasını sağlayacaktır. Arduino ile kodladığımız LED ışıklar, manyetik sensör ve neodyum mıknatıslar sayesinde her iki pedalde bir LED ışığın yanmasını sağlayacaktır. İnvertör sayesinde de elektrik akımı 220 Watt'a çıkartılıp önceden belirlemiş olduğumuz 10 sınıfın aydınlatılmasında kullanılacaktır. Sistemimizde kullandığımız kontrol panelinde hız göstergesi, kalori ölçer ve nabız ölçer bulunmaktadır.